Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta nasıl daha hızlı köy kasabileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle bir klanı göstereyim. Klanımız klan 2.3 ve herkese açıktır. Burada 7 kişi, 6 kişi klan kuracağız. Yardım ederseniz sevinirim. Şimdi işte size şey yapacağım ve diğer klandaki arkadaşlarıma da yardım edeceğim. İlk öncelikle Ateş'ten başlayalım. Ateş benim sınıf arkadaşım ve şimdi onun köyüne bakacağız. Evet, köy baya bir kötü yani. Çoğu şey basmamış. Bu yüzden de bence önce basması gereken şey ağır savunmalar. Yani X yayıları, sonra kartal topu ve belediye özellikle. Ve tabii ki şu cehennem kulesi. İlk önce kartal topunu basacak. Yanında da X yaylarını bitirecek. Ondan sonra da cehennem kulesini bitirip Kaya Saçar'a geçecek. Kaya Saçar'da da bitirdikten sonra zaten ordusuna da bir bakalım. Ordusu da ordu kampları çok küçük. O yüzden o ordu kamplarını da yükseltmesi lazım. Aynı şekilde kaç inşaatçısı var ona da bakalım. Çünkü 5. inşaatçıyı almış olması lazım, hatta 6. bile. Kahraman salonu zaten 7 olmak zorundaydı. Bir inşaatçısı boşta mesela, hiç çalıştırmamış. İkinci inşaatçısı da boşta, üçüncü de. Ama 4 var mı? 4 veya 5 yok. Yani dördüncü inşaatçıya da kasmalı. Aynı şekilde ordu kamplarını da yükseltmeli. Önce ağır savunmalar ve aynı şekilde gördüğümüz kadarıyla kahramanlarına hiç önem vermemiş. Mesela bir bakalım şuradan kahramanlarına. Mesela Barbar Kral 12, Kraliçe, Okçu Kraliçe 9, sadece Minyon Prens 40, Büyük Koruyucu 6 ve Kraliçe Şampiyonu 3. Önce büyük koruyucunu basması lazım. Hatta ağır savunmalarına önce kahramanlarını basması lazım. Koruyucu bir 20'den, hatta 20'den bile daha fazla seviyeye, mesela en az 30'a kadar getirip ondan sonra barbar diğer şeyleri basması lazım. Mesela 3 inşaatçısı var ya, ikisi X yayına bassa, diğeri de koruyucuya bassa bence çok iyi olur. Ve sonra işte ordu kampını bitirse. Sonra da işte gizli Tesla'lar, top, okçu kuleleri, büyücü ve en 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 sonda da havan. Çünkü havan çoğu tutturamıyor. Tabii ki onlardan hep X yaylarından sonra da cehennem kuleleri, kaya saçarlar. Bittikten sonra da hava savunmalarını. Hava savunmalarını basacağız. Neyse. Neyse. Yani bu kadar. Bir de yan köyüne bakalım. Evet, yan köyde de 9'a kadar yapmış ama Otto'nun kulübesi gözükmüyor. Bir bakalım Otto'nun kulübesi nerede?
Var mı, dikmiş mi? Aa, dikmiş ama bir seviye hiçbir şeyi yapmamış. Bir de buraya bakalım. En önemlisi. Mesela burada domuz binicisini, yani daha doğrusu şey binicisini, uçan biniciyi 18 yapabilir. Ve yapması da lazım. Bir tane savunmasını 9 yapması lazım. Mesela havanını 2 seviye daha yükseltse bir yükseltmesi bitiyor. Ayrıca buradan 3 tane geliştirme de yapmalı. Mesela birisi okçu geliştirmesi, havan geliştirmesi ve de top geliştirmesi diyecektim ki topu yapmış. Top geliştirmesini yapmış. Ama okçu ve havanı yapmamış gördüğüm kadar. Ha pardon, havanı sadece yapmamış. Okçuyu da yapmış. Okçuyu yapmış. Sonra topu yapmış. Bir de tek kalan havan. O havanı da yaptıktan sonra birinci seviyesi bitiyor. Sonra bunu iki seviyeye basması lazım çoklu havanı. Çoklu havanı iki seviye bastıktan sonra al sana Otto'nun kulübesi 2-3 seviye. Peki diğer seviyelerde ne yapmalı? Gördüğü planör binicilerini 18 seviye yapmalı. Aynı şekilde de bunu 20, diğer savaş makinesini de 25 yapması lazım. Yani söyleyebileceğim tek şey bu kadar. Bu köyde de dediğim gibi en başta söylediklerimi yapması lazım. En sonunda duvarları basması lazım. Şimdi geçelim Kerim'e. Nerede Kerim? Heh, burada. 2 gündür oyuna girmiyor. İşte en büyük sorunlardan birisi bu. Kaç inşaatçısı var? 2. İkisi de çalışmıyor. Peki bunun ne yapması lazım bu arkadaşın? Bu arkadaşın yapması gereken şey havan diyorum. Okçu kulelerini, sonra toplarını, hava savunmasını hatta en başta basmalı. Sonra okçularını, sonra büyücüsünü, topunu, en sonunda havanı basacak ve araştırma laboratuvarında hepsini bitirmesi lazım. Duvarlarda en son basmadan çıkmasın. Gemiyi de onarmamış 6 seviye olmasına rağmen. Gemiyi onarıp gidebilir aslında ve oradan 6. inşaatçıyı alması lazım. Burada tek söyleyebileceğim kişi şey bu. Şimdi bir de Yunus TR'ye bakalım. Bir gün önce oynamış. Kaç inşaatçısı var falan diye. Ay bu adamın her şeyi çok iyi bence. Ama sadece bunu iki seviye yapması biraz kötü. Mesela ordu kampı full seviye. Cehennem kulesi. Okçu kuleleri belki full seviye değil. Çünkü onun için o kadar hakim değilim. Hatta bunu 3'e basıyormuş. İnşaatçılarına da bakalım. Kaç tane inşaatçısı var. Birincisi mesela yatıyor. 2 de yatıyor. 3 var. 3 tane var gördüğüm kadarıyla. Bir de 4 var. 5 de varsa süper. Ama 5 yok, evet 4 tane inşaatçısı var. O zaman yapması gereken şey hem 5. inşaatçıyı alması hem de tabii ki kraliyet şampiyonluğu ve okçu kraliçesini yatırması gerekiyor. Araştırma laboratuvarına bakalım.
Özellikle bence uçan şeyi alması lazım. Uçan iskelet, yani uçan ejder, mekanik ejderhayı alması lazım. Sonra barbar kralını ve okçusunu ilk önce yatırıp 50 seviye yaptıktan sonra direkt şampiyonluğa odaklanmalı. Şampiyonu odaklandığı andan sonra da yani tek basabileceği şey, tek söyleyebileceğim şey belediye binasını 2 yapmak. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ve kaya saçar eğer yükseliyorsa onu da yükseltmek. Başka hiçbir sıkıntısı yok bu arkadaşın. Hatta bu arkadaş bence en iyi şey. En iyi köy. Sadece duvarları çok az. Bu arada Ateş'in dediği gibi abone olun. Neyse. İşte burada aman büyücü kulesi. Büyücü kulelerini basmamış. Bir de hava savunmalarını basmamış herhalde. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi kartal topunu basmış. Kaya saçarları basmış. Hava savunmalarını ama basmamış. Bir seviye daha yükselecek bu hava savunmaları. Sonra gizli Tesla'lar da ve büyücüler de. Top da aynı şekilde. Ama okçu kulesini hiç bilmiyorum. Peki çabalarına bakalım. 6. inşaatçı. 7. seviye belediye binası 11, 12, 13'te olan birisi için bence kötü. Kötü bir şey. Neden? Çünkü yani 6. inşaatçıyı şu an alması lazım. Aynı şekilde 5'i de. Aynı şekilde 5'i de alması lazım. Neyse. Mesela 7 değil de bunun 9 olması lazım. Bu arkadaş söyleyeceğim tek şey bunu hızlıca 9'a basmalı. Ve tabii ki buradan bir savunmasını 9. seviye yapmalı. Zaten şeyleri bitirmiş. Birinci şeyi bitirmiş. Ne birinci şey? Geliştirme yapmayı. Geliştirmeler bitmiş. Sonra savaş makinesi 13 desek. Bir de öbür seviyede de uçan makine gelecek. Onların toplamı da 28. 28 bence bayağı az. Hatta bunu 20 yapması lazım. Ancak öyle 9'a geçmeli. Yani bu arkadaş tek söyleyebileceğim şey havanı veya fırında 9 yapıp öbür seviyeye atlamak. Çünkü çok buralar zaman kaybetmemesi gerekiyor. İnşaatçı binasını 8 yaptıktan sonra uçan makinasını yükseltmeyecek. Direkt savaş makinasını yükseltip 20'ye kadar yükseltecek. 35 oluyor. Ondan sonra da uçan makinasını 9. seviye olduğunda yükseltebilir. Bu kadar. Bu arada söyleyeceğim şey bu kadar. O zaman son bir benim hesabımda bu şekilde. Onu da söyleyeyim. Son bir savaş atıp çıkalım. Değil mi? Savaş atıp çıkalım bir. Ama ilk önce şunu bir değiştirelim. Bir savaş atıp çıkalım.
Tabii ben sizi çok bekletmeyeceğim diyecektim ki zaten bulduk. Şimdi hangi yere saldırırım, nereden saldıracağım diye düşünürsek. Önce en mantıklısı tam buradan. Buradan saldırınca yok ederiz. Bu yüzden bence buraya okçu kraliçe yürüyüşü yapacak. Okçu kraliçe. Biz de alttan gireceğiz. Tak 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 tak. Sonra buraları şöyle şöyle atalım. Ve saldırımıza başlayalım. Evet. Yukarıda okçu kraliçe. Aşağıda da bizim diğer şeylerimiz bence yok eder burayı. Hemen şunu donduralım. Bizimkiler alsın. Sonra şuna şey basalım okçu kraliçeye. Oraya da bir özellik. Sonra bizimkiler bayağı bir yürüyüş yaptı orada. Ben şunu da özelliğine basalım. Aynı şey koruyucunun. Sonra da adamların koruyucusunu yok edelim. Bu kadar. Sadece adamların okçusunu da yok ettik. Sadece belediye binasını alsak bile bizim için iyi bence. Neyse, okçu kraliçe de oradan gidiyor. Oraya da bir basalım. Hemen bunun da özelliğine basalım. Daha doğrusu barbar kralı. Şuraya da pek kaya basalım daha hızlı vursun diye. Daha hızlı vursun diye. Ve böylece bütün her yeri neredeyse fullemiş olduk. Tabi bu zorlu değil de o kadardı ama bugünlük savaş şeyini doldurdum. Bu bittikten sonra neyse. Ve %100 yaptık. Şimdi geri dönelim. Ve tabii ki yükseltmelerimi yapayım. Yükseltmelerimizi yapalım. Çünkü 3 tane inşaatçımız boşta. Yani benim neredeyse okçularım bitti bunun dışında. Büyücülerim aynı şekilde toplarım da bitti. Dur şunu da, orduyu da basayım. Büyücülerim aynı şekilde toplarım da bitti. Evet, hep görüyorsunuz 15 seviye. İlk gizli Tesla'lar, X yayı ve aynı şekilde kartal topu ve cehennem kulesi de gitti. Yani bastım. Tek yapabileceğim yani şey araştırma laboratuvarını bitirmek. Orada zaten çok bir şey kalmadı. Kara iksiri birlikler kaldı bir tek. Onu bitirdikten sonra da havanları basmak ama havan basamıyoruz. İksirle ne basabiliriz? Mesela duvar basabiliriz. Biraz duvar basalım. Ay, yanlışlıkla altın bastım. Böyle duvar basalım biraz. Bu arada kalan iksirlerinizi de duvara yatırmayı unutmayın. Şimdi bu kadar yeter. Biraz da altın madeni kalmış 2 tane. Onlara da basalım. Nerede diğer altın madeni?
Ve basın. Altın madenleri de aradan çıkardım mesela gördüğünüz gibi. Bir tek Barbar Kralı da o zaman son olarak bir seviyeye basalım. Ha, basamıyorum. Bir dakika, şurada olacaktı. İşte burada var 10 tane. Peki yetecek mi? Aa, yetmiyor. Bir saniye, bir saniye. Ben basmadan çıkmam aga. 25 tane al buradan. O zaman Barbar Kralı da yatıralım 4 gün boyunca. Ve Barbar Kral 4 gün sonra fullenecek. Ve sonunda bütün kahramanlarım, yani Minyon Prens dışında bütün kahramanlarım basılmış olacak. Ben son olarak neleri basarım? İşte havanları bitiririm. Ondan sonra da artık köy binası 12'ye geçişimi yaparım. Tabii ki laboratuvarda. O zaman yeni bir video, başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.